Yaşasın Hayat başlıyor. Bu podcast eğlence ve bilgi amaçlıdır. Tıbbi tavsiye vermez. Sağlığınız ve tedavi için doktora danışın.
Var olun.
Selamlar, sevgiler. Güzel dostlar, güzel arkadaşlarım. Zamanı geri çevirmek ya da gençlik enerjinizi ve görünüşünüzü korumak mı istiyorsunuz? Yaşasın hayatta. Var olun. Başlıyoruz. Sesimi duyan herkese selam olsun. Evet arkadaşlar, zamanı geri çevirmek ya da gençlik enerjinizi ve görünüşünüzü korumak mı istiyorsunuz? Sevgili arkadaşlarım, Yaşasın Hayat Podcast'in ana konularından bir tanesi de yaşamı daha uzun süre sevmenize yardımcı olabilmek. Kaç yaşına kadar yaşamak istiyorsunuz? 80, 90, 120'ye ne dersin? Bilim adamlarına göre insan ömrü yaklaşık bu kadar. Eğer 3 haneli rakamlara ulaşmada şansınızı denemek istiyorsanız, zamana karşı hazırladığımız plan yardımcı olabilir. Hormonları dengelemek konusundaki ipuçları, sizi genç tutacak bir menü ve zamanı geri döndürebilecek muhteşem yoga hareketleri rehberinizin ana hatları. Geleceğiniz bugün başlıyor.
Skoru eşitleyin.
Her yıl 10 yılda bir, yılların yükünü üzerinizden atmak için hormonlarınızı baştan aşağı dengeleyin arkadaşlar. Daha uzun süre genç kalmanın gerçek sırrı ne biliyor musunuz? En pahalı ve etkili cilt bakım tedavilerinde bile bulunmayan mucizevi bir madde. Tam aksine bu kemik, beyin, kalp ve cilt sağlığında sorumlu büyülü formül vücudunuzda gizli. Evet, hormonlardan bahsediyorum. Bu hassas dengeye sahip kimyasal kombinasyon, enerji seviyenizden ruh halinizi, vücudunuzun ve aklınızın neredeyse her şeyini ayarlamaktan sorumlu ama zaman hormonlarınızın en büyük düşmanı. Yaşlanmayı geciktirme uzmanlarının yaptığı bir araştırma, hormonlarınızın yaşlanma üzerindeki büyük etkisini ortaya koyuyor. O dönemlerde hormon seviyelerinde meydana gelen büyük düşüşler sebebiyle kadın vücudu 40 ve 50'li yaşlar arasındaki dönemde 6 ila 18 yıla eşdeğer bir yaşlanma geçiriyor. İyi haber şu ki bu zaman ayarlı bombayı hayatınızın her anında daha genç görünmeniz ve hissetmenize yardımcı olacak belli yöntemler sayesinde etkisiz hale getirebilirsiniz. İşte bu yöntemler.
Geleceğiniz bugün başlıyor. Uzun yaşamanın 5 yolu. Daha akıllı beslenin.
A vitamini ve mineral dolu bir diyet sizi genç tutacaktır. Biber, yaban mersini gibi antioksidan bakımından zengin yiyecekleri sık tüketin ve haftada 2 ya da 3 kez balık yağı alın. Düzenli tüketildiğinde su çizgileri azaltmada yardımcı olur. Alınan kalori miktarını azaltmada da yardımcı olabilir. Fareler üzerinde yapılan araştırmalara göre besin alımını %30 ila 40 azaltmak yaşlılıkla ilgili hastalıklara karşı direnci arttırabiliyor. Orta yaşta yağlı göbek demans hastalıkları riskini de neredeyse 2 kat arttırdığından bu konu çok önemli.
Güçlü kalın.
Osteoporosis kemiklerinizi daha da kırılgan yapar arkadaşlar. Kadınların kemik hastalığı 30'lu yaşlarda kötüleşmeye başlar ve bu kötüleşme menopozdan sonra hızlanır. Omurganızdaki kemikler ve vücudun alt kısmı ağırlığı destekler. Bu yüzden çok önemlidir. Aerobik, ağırlık egzersizleri ve direnç antrenmanları omurgadaki kemik yoğunluğunu arttırırken yürümek de kalçadaki kemik yoğunluğunu arttırır. Daha uzun bir yaşam için kemiklerinizi güçlendirin.
Başarı için esneyin.
Yoga sizi genç tutar. Çünkü her hareket farklı bir sağlık faydası getirir. Klasik duruş omurgaya taze oksijen ve kan gönderir. Vücudu yeniler. Bu sayede daha rahat, daha az stresli hissedeceksiniz ve vücudunuz güçlenecek.
Gözlerinizi ve zihninizi açın.
Sebze, omega 3 ve D vitamini zihinsel fonksiyonlarınızı zirvede tutar. Ayrıca yabancı dil öğrenme gibi hobiler unutkanlığı önlemede işe yarar. Araştırmalara göre görünüşü iyi veya harika olarak nitelendirenler, kötü göründüğünü söyleyenlere göre demans hastalığı riskini %63 daha fazla azaltıyor.
Stresi hayatınızdan çıkarın.
Türkiye'de çalışan nüfusta her 5 kişiden birini etkilerken aynı zamanda hastalıkların da bir numara kaynağı. Ağrılara ve kaşıntılara, baş dönmesine, ishale, kabızlığa ve göğüs ağrılarına neden olur. Cevap mı? Hareket edin. Günlük rutininize egzersizi de ekleyin. Alışverişe yürümek, işe bisikletle gitmek veya bahçeyle ilgilenmek stresi azaltır.
20'li yaşlar. Stresle savaşın.
20'li yaşlarınız üretkenliğinizin tavan yaptığı dönemlerdir. Yani hormonlarınız da mükemmel bir denge içinde olur. Fakat yine de hormonların çalışmasında bozukluklar olması durumunda yaşlanma etkilerine yenik düşebilirsiniz. Peki suçlu kim? Stres. Stresin hormon üretimine büyük etkileri olabilir. İsim vermek gerekirse enerji veren ve odaklanmayı sağlayan DHEA düşük kalabilir. Kısa adı DHEA dediğimiz hormon bir steroid hormonu arkadaşlar. Vücut tarafından doğal olarak sentezlenir ve bir dizi rolü yerine getirir. Stresin yaptığı bir diğer şey de çok fazla kortizol üretimine yol açmasıdır. Bu iştahınızı artırır, kas kitlesini, kemik yoğunluğunu ve cinsel isteği azaltır. Depresyona ve hafızanın zayıflamasına yol açar. Diğer bir deyişle kronik stres bizi yumuşak, iradesiz ve normalde olduğumuzdan çok daha yaşlı yapar. Ama bunu bir düzene sokmak, yağ yakıcı hormonlarınızı çalışır seviyede tutacaktır. Stresi azaltmaya giden yolda atmanız gereken ilk adım hayatın tadını çıkarmaktır. Gülün, derin nefes alın ve güzel insanlarla vakit geçirin. Dinlenin, sağlıklı beslenin, susuz kalmayın ve egzersiz yapın.
30'lu yaşlar. Diyetinize dikkat edin.
Kadınlarda progesteron seviyeleri 30'lu yaşların ortalarına doğru düşmeye başlarken östrojen seviyeleri aslında hafifçe yükselir. Semptomlar genellikle karın bölgesinde kilo kazancı, azalan cinsel istek, kötüleşen adet öncesi sendromları, ani ruh hali değişimleri, düşüncelerde bulanıklık ve migren şeklindedir. Eğer bu semptomları yaşıyorsanız diyetinizi dikkatlice kontrol etme zamanı gelmiş olabilir. Yüksek şekerli diyet gibi yaşam tarzından kaynaklı şeyler hormonları ciddi anlamda etkileyebilir. Eğer bolca östrojen salgıladığınız halde progesteron seviyenizin düşük olduğu bir hormonal dengesizlik yaşıyorsanız, karbonhidrat ve şeker açlığı çekmeniz normaldir. Sıkıntılı kısım ise bu açlıkları gidermenin progesteron seviyesini iyice düşürüp problemi daha da arttırabilmesi. Bu bir kısır döngü. Bu durum kendinizi düşük motivasyonlu ve uyuşuk hissetmenize neden olabilir. Hormonal dengesizlikler anlık enerji ihtiyacınızı karşılamak için karbonhidratlara yönelmenize, bu da tekrardan enerji ve motivasyon eksikliği hissetmenize yol açarak düzenli bir egzersiz programı oturtmamanıza sebep olur. Diyetiniz üzerinde oynamalar yaparak bu döngüden çıkabilirsiniz. Düşük glisemik indeks içerikli yiyecekler tercih edin. Tuz ve şeker tüketiminizi azaltın. Kahve ve alkolden kaçınarak bol bol su için. İşlenmiş yağlı abur cuburdan kaçının. Bunun yerine soğuk su balıkları, çiğ fındık ve çeşitli tohumlar gibi faydalı yağlar içeren besinler tercih edin. Bu besinler iltihap önleyici omega 3 içerdiklerinden adet öncesi sendromlarına epey faydalıdır.
40'lı yaşlar. Dayanıklılık egzersizleri yapın.
40'lı ve 50'li yaşlar arasında testosteron seviyeleri düzenli olarak gerilemededir. Bunun sıcak basması, gece terlemeler, ağrılı eklemler, vajinal kuruluk ve depresyon gibi sonuçları olabilir. Testosteron düşmesi, cildin berraklaşması, hafıza, cinsel istek ve enerji açısından iyidir. Ayrıca osteoporozun gelişmesini önlemesi açısından da oldukça önemli bir hormondur. 40'lı yaşlara geldiğinizde büyüme hormonu seviyeleriniz de hızla düşmeye başlar. 40 yaş civarında herkesin büyüme hormonu tepe noktasındadır. 80'de ise bu miktar en azından %90 azalma gösterir. İyi haber ise şu: haftada 3 kere antrenman yapmak, her öğününüze protein katmak ve düzenli bir uyku düzeni edinmek bir yandan göbek yağlarını uzak tutup diğer yandan büyüme hormonu seviyelerinizi arttıracaktır. Diyetinizdeki çinko ve magnezyum miktarını arttırmak testosteron seviyelerinizi de yükseltecektir. Çinko, testosteronun östrojene dönüştürülmesini engeller. Kırmızı et, deniz ürünleri, özellikle istiridye, bal kabağı çekirdekleri, kakao ve buğday tohumları yüksek çinko içermeleriyle bilinen afrodizyaklardır. Magnezyum da enerji vericiliğiyle ve büyüme hormonu seviyelerini yükseltmede çinko ile beraber görev almasıyla oldukça önemlidir. Ayrıca cinsel isteği artırır ve kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlar. Fakat araştırmaların gösterdiğine göre 35-49 yaş arası kadınların %80'i günde 300 mg bile magnezyum almıyor. Üstelik bu miktar tavsiye edilen minimum miktar olan 400 mg'ın da çok altında. Bu yüzden magnezyum açısından zengin yeşil yapraklı sebzeler, fındık, tam tahıllı yiyecekler ve baklagilleri tercih edin.
50'li yaşlar. Menopoza doğru dikkatlice ilerleyin.
Türkiye'de kadınların genellikle menopoza girdiği ve vücudun östrojen eksikliğinden dolayı artık adet döngüsünün durduğu yaş 50.
Bu dönemde sadece cilt değil, genel anlamda deri incelmeye başlar. Vajinal derinin zayıflaması da yaygındır. Bu, acılı cinsel birlikteliklere ya da idrar yolunda iltihaplanmalara sebep olabilir. Testosteron seviyeleri de düşüşe geçer. Bu durumda cinsel isteksizlik, kas dokusunda azalma ve düşüncelerde bulanıklığa sebep olur. Ayrıca östrojen seviyesinin düşmesi aynı zamanda serotonin seviyelerini de etkileyerek depresyona, sinir bozukluğuna ve rahat uyuyamamaya neden olur. Bu hormonal seviye düşüşü insülin dayanıklılığı riskini arttırıp göbekte yağlanmaya, kalp hastalığına, Alzheimer ve osteoporoza da sebep olabilir. Östrojen azalmasından kaynaklanan yaşlanma belirtileri yaşam stiliyle yok edilebilir. D3 vitamini de dahil olmak üzere çeşitli besin takviyeleri tüketmek bu yaşta olmazsa olmazlardandır. Sevgili dostlarım, güzel arkadaşlarım, Bir Yaşasın Hayat Podcast'in daha sonuna geldik. Her türlü istek ve taleplerinizi www.taylanpeker.com web sitesi üzerinden bana iletebilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.
Taylan Peker'le Yaşasın Hayat bitti.